Ve geldik bir diğer sahnemize. Bu sahnede Polat Çakır'ı bir kez daha ölümden kurtarıyor. Tombalacı bir suikastçı daha yollamış. Bu sefer hoca şeklinde yollamış. Adam aslında hoca taklidi yapıyor. Kur'an'ın içine silah koymuş. Polat da adamın Kur'an'ı taşımasından, Kur'an'ı basarak tırmanıyor merdivenlerden çıkarken. Polat da bu böyle yapılmaz diyor. Çünkü babasından biliyor bu işi. Kur'an her zaman vücudun üst tarafında tutulur. O yüzden adamın suikastçı olduğunu anlıyor. Gidiyor adama Aslan Akbey'in verdiği kalemle vuruyor. Öldürüyor adamı.
Bu senin hakkın.
Yok. Yok, gerek yok.
Al, al.
Gerçekten hiç gerek yok. Aa!
Burada da dayıyı iyi toparlıyor. Kur'an'ı filan öpüyor. Arkadakiler anlamasın diye. Güzel bir sahnedir. İyi düşünülmüştür. Böyle çizmiş sahneyi. Bence yapmış birebir. İşte Polat'ı, Memati'yi, Seyfo dayıyı, hatta hocayı bile birebir yapmış. Tabi kalem detayını unutmuş. Burada kalem gözükmüyor. Aslında ucu gözüküyor zaten. Onu çizememişsi normal. Ama kol detayını falan yapmış. Baksana adam sakat. Yani kolu kırık. Onu bile yapmış.